Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere uzaktan eğitimle nasıl gangster olunur onu göstereceğim. İyi seyirler dilerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi TikTok'ta viral haline gelen gangster, G T A'daki o gangster. Öncelikle bu filtreyi Snapchat üzerinden yapıyoruz. Snapchat uygulamasına giriş yapıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üst köşede yer alan büyütece basıyoruz. Bu arama kısmına arkadaşlar Grove Street yazıyoruz. Daha önceden arattığımda evet, gördüğünüz gibi filtre buradan çıkıyor. Şöyle size göstereyim. İstediğiniz, koymak istediğiniz yere buraya basıyorsunuz. Bu şekilde koyuyor. Ayarlayabilirsiniz. Daha sonra kaydediyorsunuz. Bıraktıktan sonra buradan kaydet butonu var, görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Kaydedildi diyor. Daha sonra TikTok'a girerek paylaşım sağlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.